Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Geçtiğimiz hafta bahsettiğim gibi iPhone on yedi incelemesiyle karşınızdayız. Benim on beş Pro Max deneyiminden sonra ilk artık böyle alıp kullanabildiğim iPhone modeli oldu. Ve bu noktada on beş Pro Max kullanıcısı olarak burada detaylarını anlatacağım. Bir inceleme yapacağız. Ama sonrasında on beş Pro Max ile iPhone on yedinin de bir kafa kafaya kıyaslamasının geleceğini söyleyeyim. Zaten incelemeleri vesaire gördünüz. Özellikle birçok insan Pro ve Pro Max için yaptı. Çünkü en yeni özellikler, en gelişmiş özellikler orada. Ama benim lansmanda da sonrasındaki değerlendirmede de söylediğim bir şey vardı. Bu sefer bence bu lansmanın özellikle yıldızı iPhone on yedi idi. Evet, Air yeni bir tasarımla, hatta Ersin abinin bizim Air hakkındaki düşüncelerimizi söylediğimiz videoda söylediği gibi Apple'ın ilk defa bir, e, yenilik yaptığını, değişiklik yaptığını Air'da gördük. Onun da incelemesi zaten ya Eren'den ya benden gelecek. Ama bu noktada iPhone on yedinin özellikle gelişmelerine baktığımızda önemli artıları var ve özellikle iPhone on altıda on beşte eleştirdiğimiz birçok şey burada getirilerek artık herkesin kabul edebileceği bir cihaz olmuş. Bir de tabii ki Türkiye şartlarındayız. Türkiye şartlarında da sıralamaya baktığımızda en alınabilir, en ucuz iPhone modeli olduğu için yenileri arasında bence iPhone on yedi fazlasıyla ilgi görebilir. O yüzden isterseniz lafı fazla uzatmadan gelin tasarımından, fotoğrafından, teknik özelliklerinden, aynı zamanda yaptığım benchmark skorlarından da bahsedelim. Tasarım olarak baktığımızda biliyorsunuz iPhone on altı ailesine benzer bir tasarımla beraber geliyor. Yani dışarıdan baktığınızda aslında kendini çok iPhone on yedi gibi gösteren bir tasarımı yok ki normalde Apple kullanıcılarında özellikle yeni modelde ufak tefek de olsa bazı değişikliklerle kendini belli ettiğini görürüz. Burada iPhone on yedide onu yapmamışlar. Bence güzel de olmuş. Benim elimdeki zaten detaylarda da görebileceğiniz gibi beyaz modeli. Bunun yanı sıra siyah, sis mavisi, adaçayı renginde yeşil tonları bulunan bir de lavanta diye mor renklerdeki tonları var. Yani pembe vesaire bu sene şu an kullanılmıyor. Ben özellikle adaçayı olan yeşilini çok sevdim. Hem videolarda hem farklı arkadaşlarımda gördüğümde yeşil rengini sevdim ama bize beyaz geldiğinde Aa, keşke hani farklı renk gelseydi diyordum ama gerçekten beyazını sevdim. Yani çok böyle temiz bir beyazı var. Böyle aşırı parlak değil. Üzerindeki o camın hafif bir buğu eklemesiyle beraber çok da şık durduğunu söylemek lazım. Boyutlarına geldiğimizde yüz kırk dokuz virgül altı milimetrelik uzunluğumuz, yetmiş bir buçuk milimetrelik enimiz ve yedi doksan beş milimetrelik de bir kalınlık sunan bu arkadaş yüz yetmiş yedi gramda ağırlığında. Özellikle iPhone on beş Pro Max kullanımından sonra buna geçtiğimde ben normalde evet büyük geniş ekranlı telefonları severim ama hafifliği çok hoşuma gitti. Gerçekten tek elle kullanımı rahat, e, herhangi bir şekilde size zorluk çıkarmıyor. Yapısal olarak da işte on beş Pro Max'in ya da on yedi Pro Max'in o büyüklüğüne nazaran burada gerçekten iyi bir durum var. Bu bence benim kendi açımdan hoşuma giden bir artısı olduğunu söyleyeyim. Arkada dediğimiz gibi renkle işlenmiş bir cam var. Bizdeki işte beyaz ve o buğulu hissiyatı ile beraber hoş bir durum bizlere karşılıyor. Arka tarafta sol üstte ikili kamera dizilimimiz var. Ön tarafta zaten tamamen bir ekran bizleri karşılarken çerçevelerin daha ince hale geldiğini ve ekranın da büyüdüğünü biliyoruz. Burada artık altı virgül üç inçlik bir ekran bizleri karşılıyor. Ekran detaylarına hemen zaten bu tasarım detaylarından sonra geleceğim. Alüminyum bir çerçevemiz var. Biliyorsunuz özellikle Pro serisinde titanyum kullanımı görüyorduk. Bu sene sadece Air'da titanyum bulunuyor. O birazcık ısı dağıtımı ile alakalı ama burada alüminyum çerçeve kullanımı devam ediyor. E buna ek olarak sol tarafında tabii ki yine aksiyon tuşumuz, ses açma kısmı tuşumuz, alt tarafında da özellikle sim kart girişimiz yer almakta. Sağ tarafında ise güç tuşuyla yine kamera kontrol ya da kamera denetimi dediğimiz tuş bulunuyor. Ama özellikle lansmanda da, yani iPhone on yedi serisinin lansmanını izlediyseniz, sonrasında tekrarlarına da baktıysanız bu sene neredeyse, hatta neredeyse değil, hiç bahsedilmeyen bir özellikti bu kamera denetim tuşu. Çünkü bir önceki seride evet getirmişlerdi. Bazı özellikler vardı. A I kullanımı noktasında burada bence farklı şeyler deneyecekler. Ama bu sene biz Apple Intelligence yani yapay zekası ile alakalı bir şey duymadık. Kamerada da evet özellikle yenilikler var. Zaten ondan bahsedeceğim ama kamera kontrol tuşunun bile orada çok bahsedilmemesi Apple'ın bunu şu an için nadasa yatırdığını gösteriyor. Bu arada burayı sadece artık kamera denetimi için değil, uygulama kısa yolu olarak da kullanabiliyorsunuz. O aklınızda bulunsun. Ekranımız dediğim gibi altı nokta üç inç boyutunda iki bin altı yüz yirmi ikiye bin iki yüz altı piksellik bir çözünürlük sunuyor ve Super Retina X D R O L E D teknolojisine sahip. L T P O bir ekrandan bahsediyoruz. Geçen sene de tabii ki L T P O'ydu. Ama bu sefer artık ProMotion dediğimiz yüz yirmi hertz ekran iPhone on altılardan sonra on yedilere gelmiş oldu. Ben hatta biraz daha diretirler, getirirlerse doksan hertz falan getirirler diye bekliyordum. yüz yirmi hertz'in gelmesi çok çok önemli. Buna ek olarak üç bin nite kadar çıkabilen parlaklığa sahip olan bu ekranda artık bir nit parlak ve hep açık ekran dediğimiz teknoloji de var. Yani siz gece telefon kullanırken o otomatik parlaklığınız açıksa ve ortam karanlıksa hem telefon artık gözünüze almayacak hem de çok düşük parlaklığa kadar inebilmesi tabii ki batarya kullanımı noktasında da önemli avantaj sağlıyor. Ekranda tabii ki H D R on, H D R on Plus, Dolby Vision ve H L G desteği var. Yani bütün H D R standartlarını burada görebiliyorsunuz ki zaten Dolby Vision, e, videolarda çekebildiğiniz noktada ekrandan bunları izleyebiliyorsunuz. Ama işte Netflix, Disney, e, Prime Video veya işte Tubi gibi vesaire servislerde H D R içerikleri izlerken de bu telefondan gayet keyifli bu içerikleri izleyebilmeniz avantajına sahip olduğunuzu söyleyelim. Bir güzel yeniliklerden biri de Ceramic Shield iki dediğimiz koruma burada da var. Yani normalde bazı koruma noktalarında ya da bazı özelliklerde biz her zaman iPhone'un Pro'ya güzellikleri koyduğunu, bazı modellere, eski düz ve Plus modellerine çok fazla bir şey bırakmadığını görürdük ki hem fiyat aralığı açık dursun hem de işte Pro'nun Pro olduğunun farkı anlaşılsın düşüncesiyle yapılan bir şeydi bu. Burada ise artık işte Pro'daki ekran korumada, yani Ceramic Shield iki korumada burada bulunuyor. Ama şunu söyleyebilirim. Eski Ceramic Shield'lara nazaran, yani işte on beş serisindeki, on altı serisindeki ciddi manada geliştirilmiş. Ben daha herhangi bir şekilde buna bir kılıf uygulamadım. Yani daha doğrusu ekran koruyucu uygulamadım ve uygulamadığım noktada kılcal da olsa ufak tefek çizikler görünürdü. Bunda hiçbir şekilde öyle bir durum yok ki Jerry Everything'in yaptığı o testlere de baktığımızda evet, ekran artık çok daha çizilmelere dayanıklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Arka tarafta ise yine bir koruma var ama tabii ki Ceramic Shield iki olmadığını da söyleyelim arka taraftaki bu koruma kısmını. Şimdi ise işin işlemci tarafına gelmek istiyorum. İşlemci tarafına geldiğimizde içerisinde Apple'ın A on dokuz çipini kullanıyor. Ama bu A on dokuz çipi özellikle performans bakımından beni şaşırtmayı başardı. Zaten altı çekirdekli bir C P U yani işlem birimi, beş çekirdekli de G P U birimi var. Ama bunlarda artık Neural Accelerator dediğimiz, yani nöral hızlandırıcılar bulunuyor. Bu da özellikle bizim ışın izleme noktasında ya da fotoğrafların daha iyi işlenebilmesi noktasında grafik birimine düşen şeylerin daha iyi olması açısından ayarlanmış durumda. Ve on altı çekirdekli Neural Engine burada kullanılmaya da devam ediliyor. iki performans dört, e, verimlilik çekirdeği yapısında olan bu A on dokuz burada artık sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt depolama alanı ile beraber alabiliyorsunuz. Yani aslında Apple burada daha önceki senelerde yüz yirmi sekizlik modeli de sunarken bazı iki yüz elli altıya çıkartarak siz de daha öncesinde iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir terabayt falan kullanmıyorsanız depolama alanınızın da daha fazla olması ayarlanmış. Bendeki beş yüz on ikiliği bu arada, onu da söyleyeyim. iPhone on beş Pro Max'teki bütün verilerimi tabii ki sorunsuzca aktarabildim bu noktada. Ama işin benchmark noktasında performanslarına geldiğimizde de ben buradan sizlere iPhone on yedinin skorlarını söyleyeceğim. Siz ekranda iPhone on yedi Pro Max yani A on dokuz Pro, iPhone on altı Pro Max yani A on sekiz Pro, iPhone on beş Pro Max yani A on altı Pro işlemcilerinin de farklarını göreceksiniz. Daha doğrusu A on yedi Pro işlemcilerinin de farklarını göreceksiniz. AnTuTu testini yaptığımızda iki milyon iki yüz doksan dört bin üç yüz seksen sekiz puan alırken bunun C P U yani işlemci skoru sekiz yüz yirmi üç bin sekiz yüz doksan beş, grafik skoru ise sekiz yüz üç bin sekiz yüz elli yedi oluyor. Bu noktada baktığımızda özellikle bir önceki nesil Pro Max'ten daha iyi bir skor alması benim gözümde değerli. on beş Pro Max'e de E, açık tabirle aslında fark atıyor da diyebiliriz. Hatta iPhone on yedi Pro Max ile kıyasladığımızda evet, iPhone on yedi Pro Max A on dokuz Pro işlemcisiyle beraber kendini biraz daha ayırsa da performans bakımından oldukça yakın olduğunu da burada görebiliyoruz. Özellikle iPhone on yedinin. Geekbench testlerine geldiğimizde tekli çekirdekte üç bin beş yüz kırk, çoklu çekirdekte dokuz bin dokuz puan alırken Metal Grafik testinde ise otuz yedi bin yüz on dört puan alıyor. Ama özellikle Geekbench'in C P U testlerine baktığımızda burada tekli çekirdekte iPhone on altı Pro Max'e yakın olduğunu görüyoruz. Yani A on sekiz Pro işlemcisine burada bir yakın değer sağladığını görmekteyiz. Ama çoklu çekirdekte kendini tam ortaya alıyor. Yani A on dokuz Pro ve A on sekiz Pro arasında bir ortada kaldığını görüyoruz. Ama performans olarak sizin istediğiniz her şeyi verebilecek bir durumda. İşin grafik tarafına gittiğimizde dediğim gibi otuz yedi bin yüz on dört puanla beraber yine iPhone on beş Pro Max'ten çok çok daha iyi. on altı Pro Max'in de önünde bir performans sergilerken işte burada G P U'da kendini birazcık daha fark ortaya koyuyor A on dokuz Pro işlemcisi. Ama oyun oynamak istediğinizde, birçok şey yapmak istediğinizde bu telefonda gayet sorunsuz deneyim yapabilirsiniz. Çünkü on altı Pro Max her oyunu oynatabiliyorsa on yedide bunu oynatabilecek anlamına geliyor. Hatta daha iyi bir şekilde bile oynatabileceğini görüyoruz. üç D Mark'a geçelim. Steel Nomad Lite'ın bir Unlimited bir de normal versiyonu şeklinde yaptım. Unlimited'da iki bin yüz yetmiş üç, normal versiyonunda yani sınırlandırılmış haliyle iki bin iki yüz otuz beş puan alıyor ve burada gördüğünüz gibi yine eski nesillerin Pro Max'lerine fark atmayı başarıyor. Solar Bay'e geldiğimizde Solar Bay Extreme'de özellikle Solar Bay Extreme'in Unlimited'ında bin yedi yüz, normal Extreme'de bin altı yüz elli dört puan alırken yine özellikle Pro Max'e daha yakın bir değer sağladığını görmekteyiz. Buna ek olarak direkt Solar Bay testlerine baktığımızda Solar Bay Unlimited'da dokuz bin yedi yüz sekiz, Solar Bay'de dokuz bin sekiz yüz kırk yedi puan alırken burada farkını ortaya koyduğunu görmekteyiz üç D Mark'ın testlerinde. Wildlife Extreme'de Wildlife Extreme'in Unlimited'ında dört bin altı yüz yirmi bir, normalinde dört bin yedi yüz on beş puan alıyor. Burada tam kendini ortaya konumlandırmış. Wildlife Unlimited'da on dokuz bin iki yüz yirmi beş puan alarak yine üç binlik arttırıldığını görüyoruz. Bir de stabilitesine bakmak adına Solar Bay Extreme Unlimited şeklinde bir stres testi yaptım. En yüksek skoru bin sekiz yüz yetmiş altı, en düşük skoru bin iki yüz yirmi üç ve yüzde altmış beş virgül iki stabilite almayı başarıyor. Burada stabilite oranında en geride kaldığını görüyoruz. Çünkü Pro Max'lerin hem soğutma tarafında yapılan çalıştırmalarda, yani sadece on yedi Pro Max'in Vapor Chamber dediğimiz buhar odasını düşünmeyin. Diğerlerinde de ekstra bir çalışma vardı. Bir de tabii ki RAM farklılıkları gibi şeylerle stabilitede biraz daha düşük kalıyor ama yüzde altmış beş bence gayet yeterli ama aldığı skorlara baktığımızda en düşükte de en yüksekte de yine on altı Pro Max ve on beş Pro Max'ten daha iyi bir skor almayı başarıyor Bu noktada en düşük skorda da hatta on yedi Pro Max'e yakın bir değer aldığını görmekteyiz. Peki yapay zeka noktasında hepsinde on altı çekirdekli Neural Engine var ama bu arkadaşların grafik biriminde de bir nöral hızlandırıcı olduğunu hatırlatayım. Geekbench A I'da C P U testini yaptığımızda dört bin altı yüz elli single precision, yedi bin sekiz yüz on sekiz half precision, altı bin yüz seksen iki hatta yüz altmış iki de quantize dediğimiz skoru alıyor ve burada özellikle on altı Pro Max'e yakın değerler aldığını görüyoruz. Yani on altı Pro Max'in işlemcisinde on sekiz Pro'nun Neural Engine'i on yedinin içerisindeki A on dokuz Neural Engine'le beraber değer verebiliyor. Hatta bunu C P U değil, tamamıyla Neural Engine üzerinden yaptığımız testte dört bin altı yüz kırk sekiz single precision, otuz beş bin yetmiş sekiz half precision, kırk sekiz bin yüz kırk üç de quantize dediğimiz skoru alıyor. Yani ilerleyen dönemlerde Apple Intelligence tam manasıyla çıktığında özellikle on yedi Pro ailesini aldığınızda ne yapabilecekse hemen hemen on yedide bunu yapabilecek anlamına geliyor. Air'e de tabii ki burada buna ekleyebiliriz. Bu önemli bir artı olduğunu düşünüyorum ben. Performansın da böyle detaylarıyla beraber baktıktan sonra isterseniz şimdi gelin kamera tarafına gelelim. Çünkü kamerada da tabii ki burada yenilikler bulunuyor. Hatırlarsanız iPhone on altıda kırk sekiz megapiksel Fusion kamera kullanılıyordu. Ama geniş açı lensimiz, yani ikinci kameramız on iki megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açı lensti. iPhone on yediye geldiğimizde ise burada artık ikisinin de kırk sekiz megapiksele yükseltildiğini görüyoruz. Ana kameramız olan Fusion ana kameramız I M X dokuz yüz dört sensörü, yani iPhone on altı ile benzer bir ana sensörü kullansa da burada farklı geliştirmelerin ve özellikle işlemcinin katkısını da net bir biçimde görebileceğimiz bir geliştirilme yapılmış. Ama geniş açı lensimizde kırk sekiz megapiksellik bir sensöre geçiş yaptığı noktada bakıyoruz ki I M X dokuz yüz yetmiş ikiyi kullanıyor ve bu da f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Yani sensör boyutu f değeri on altı ile on yedi yakın olsa da on yedide özellikle kırk sekiz megapiksele geçmenin bir avantajı bulunuyor. Çünkü çözünürlükler de benzer değerde olmasının bir avantajı var. Bir de Apple'da yaptığınız çekimlerde iki kamerası varsa iki kamerasını, üç kamera varsa üç kamerasıyla da aslında çekim yapıp oradaki dataları birleştirerek size daha iyi bir fotoğraf çıkartmak istiyor. Burada da özellikle yirmi dört megapiksellik çektiğiniz fotoğraflarda varsayılan da yirmi dört zaten hem kırk sekiz çekiyor, hem on iki megapiksellik değerleri alıyor, hem geniş açıdan alarak size detayları, aynı zamanda sunduğu güzelliği ve renk gerçekçiliği noktasında oldukça iyi bir sonuç verdiğini söyleyelim. Biliyorsunuz profiller var iPhone'da. Ben onu standart olarak kullandım. En azından doğal olanları görelim isteyerek. Ama telefoto lensimiz biliyorsunuz ki tabii ki iPhone baz serilerinde bulunmuyor. Burada tıpkı Air'da yaptığı gibi Fusion kamera sistemini kullanıyor. Fusion kamera sistemi neydi? Fusion'da siz zoom yapmak istediğinizde sensör içi zoom yaparak aslında bir optik yakınlaştırma, en azından optik kayıp olmadan, optik yakınlaştırma demeyelim de optik kayıp olmadan bir fotoğraf elde edebiliyorsunuz. Yani siz iki x'e geçtiğinizde on iki megapiksel çözünürlüğünde sonuçlar alıyorsunuz. Ama bu kırk sekiz megapiksel çekilen fotoğrafın ortasından bir crop alındığı için çözünürlük noktasında sizde böyle büyük bir kayıp olmuyor Diğer e, markalardaki bir tele lensi olmadan yaptığınız çekimlere nazaran daha iyi bir sonuç verebilen bir yapıda. Ben fotoğraf çekmeye başladığımda e, daha hala da aşırı bir fotoğraf çekemedim ama hem gecede hem gündüzde sunduğu sonuçları fazlasıyla beğendiğimi söylemek istiyorum. Özellikle renk doygunluğu, işte ters ışık koşullarında ya da biraz daha böyle zorlu ortamlarda da gayet iyi sonuçlar çıkartabiliyor. Yani siz işte on yedi serisinde bir telefon almak istediğinizde evet Pro'nun ekstra bir telelensi var. İşte RAM vesaire ile beraber daha iyi görüntüler çıkartabilir. Ama on yediyi aldığınızda da şu anda piyasadaki en iyi fotoğraf çeken telefonlardan birini de teknik açıdan almış oluyorsunuz. Hatta Apple'ın rakiplerinde işte Xiaomi, Samsung'u falan filan dahil ettiğimizde daha iyi fotoğraf çeken versiyonları büyük, hantal, ağır cihazlar, evet çok iyi fotoğraflar çekse de burada işte bu hafiflikte bir telefondan bunları çıkması da önemli bir avantaj bizlere sağladığını söyleyelim. Ama buradaki asıl değişikliklerden biri de bildiğiniz gibi şuradaki ön kamera. Ön kamera artık on sekiz megapiksele çıkıyor ve bu sefer de Center Stage özelliği geliyor. Çünkü geçtiğimiz sene on iki megapiksellik, hatta bir bölü üç nokta altı inçlik f bir nokta dokuz diyafram açıklığı sunan bir ön kamera bulunurken on sekiz megapiksellik kameramız Sony'nin I M X dokuz yüz on dört sensörü ve burada özellikle kare bir sensör olduğu için birebir bir sensör kullanılıyor ve kare sensörün olmasının avantajı da sizlere hem Center Stage özelliği, o Apple'ın özellikle laptoplarında, masaüstü bilgisayarlarında gördüğümüz teknoloji. Siz bir görüntülü görüşme yaptığınızda, ben burada mesela sağa kaydığımda ekran yakınlaşıp beni ortalamış gibi sürekli ortalayabiliyor. Ön kameranın özellikle video çektiğinizde sabitlemesi mükemmel bir seviyeye gelmiş durumda. Yani vlog çekmek için işte sosyal medyaya reels'lar vesaire dikey içerikler yapmak istediğinizde sarsıntıyı engellemek için artık bir gimbal falan bile kullanmanıza gerek yok. Günlük standart kullanımda iPhone on yedi bunu çok iyi bir şekilde düzeltebiliyor. Buna ek olarak siz telefonu dikey tutmakta tabii ki daha rahat edersiniz. Telefonu böyle tutmak birazcık daha zordur çünkü sabitlemesi de zordur, bir de düşme ihtimali ortaya çıkar. Artık kare formatında bir ön kameraya sahip olduğumuz için siz telefonu dik tutarken de hem yatay hem dikey videolar çekebilmeniz anlamına geliyor. Ben e, ilk bu Center Stage'i anlattığımda iPhone on yedi serisinde görelim bakalım ne kadar iyi kullanmış Apple diyordum. Açık yüreklilikle söyleyebilirim. Gerçekten çok çok iyi bir şekilde kullandığını da söylemek lazım. Video tarafında dört K altmış F P S çekim desteğimiz var. Dolby Vision destekli, bu hem ön hem arkada bu arada bulunduğunu söyleyelim. Sinematik modda dört K otuz, hareket modunda da iki nokta sekiz K altmış F P S olarak çekimler yapabiliyorsunuz. Full H D'de iki yüz kırk F P S'lik ağır videolar da çekmenize imkan veriyor.
Ve bunları topladığımızda gerçekten Pro seviyesinde bir böyle ekstra ben işte çok profesyonel çekimler yapacağım vesaire demediğiniz noktada bence iPhone on yedi ile beraber gerçekten isteğinizi rahat rahat alabilecek bir çekim yapabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi Pro'nun burada artık on yediye avantajı o fazladan olan sekiz x'e kadar, o da zaten Fusion kameranın içinden aldığı için, yani teknik olarak dört x optik zoomlu telefona nazaran burada bir ekstra optik zoom'unuzun olmaması. Bununla alakalı bir derdiniz yoksa ve optik zoom'un verdiği o biraz daha hoş sinematik böyle bokeh'in daha iyi algılanması gibi bir derdiniz yoksa bence Pro ya da Pro Max'in geride kalan bir fotoğraf durumu olduğunu da hiçbir şekilde düşünmüyorum. Özellikle on beş Pro Max kıyaslamasında fotoğraf noktasında ne kadar geliştiğini bir Pro Max'ten on yediye geçtiğinizde bunun da detaylarını zaten sizlere ayrıca anlatacağım. Ama burada söyleyebileceğim tek şey iyi, hem sosyal medyada herhangi bir şekilde sorun olmayan, artık bunu birçok markada çözdü ama Apple'da hiçbir zaman böyle bir sorun yoktu. Instagram'a vesaire atacağınız fotoğraflarda çok çok keyifli sonuçlar alabileceğiniz bir arkadaş olduğunu da sizlere söyleyelim, bir baz modeli olarak düşündüğümüz. Aynı zamanda tabii ki burada uzamsal ses desteğimiz var. Ses mixi bulunuyor. Yani gürültü engelleme, yankıyı kaldırma, karşı tarafın, yani siz video çektiğinizde derseniz karşının sesini alıp isterseniz arkadan vlog gibi yapıyorsanız sizin sesinizin daha temiz çıkması gibi ayarlamaları zaten bunda yapabiliyorsunuz. Ve bunları topladığımızda gerçekten kamera noktasında da iyi bir çözüm olduğunu sizlere söyleyelim. En iyileri arasına giriyor ama tabii ki dediğim gibi işte Xiaomi on beş Ultra'lar, S yirmi beş Ultra'lar falan bundan genel toplamda daha iyi sonuçlar verebilse de yani sadece iki lensi düşündüğümüzde çok çok iyi bir deneyim sunduğunu söylemek istiyorum. Bağlantı tarafında beş G desteğimiz zaten var. Burada tabii ki sub altı gigahertz olarak var ve önümüzdeki sene geçeceğimiz beş G'ye tam destek veren bir telefondan bahsediyoruz. Wi-Fi yedimiz ve Bluetooth altımız var. Çünkü biliyorsunuz Apple artık kendi çiplerini de geliştirmeye başladı. Evet, burada kendi Wi-Fi artık çipini kullanıyor ama beş G modemini yine Qualcomm'un X seksen modemini kullanarak yapıyor. Air'da artık C bir X olarak kendi modemini kullandığını biliyoruz. Ama en azından Wi-Fi yedi, Bluetooth altı, beş G'nin işte sub altı seviyesindeki desteğiyle beraber toplamda sizin Türkiye'de ulaşabileceğiniz en iyi hızlara, en sorunsuz bağlantıların desteğini de net bir biçimde verebiliyor. Hatta Bluetooth altıyı biz ilk Xiaomi on beşlerde vesaire görmüştük. Şimdi şimdi birçok cihazda bulunurken burada da direkt o desteğe sahip oluyorsunuz. Bu açıdan baktığımızda tabii ki bütün desteklerin sunulması önemli bir artı bence. Bu da tartışılmaması gereken bir konu. Bataryaya gelelim. Bataryada da bir gelişme var zaten. Burada üç bin altı yüz doksan iki miliampere tekabül eden bir batarya kullanılmış durumda. Ama özellikle iPhone on altıya baktığımızda üç bin beş yüz altmış bir miliamperlik bir bataryamız vardı. Burada işte hani böyle bir yüz otuz miliamperlik bir artış yapılmış. Tabii ki bu ağırlık noktasında da yüz yetmişten yüz yetmiş yediye çıkış gibi bir etki de sağlamış. Ama Apple'ın verdiği sürelere baktığımızda iPhone on yediye geçtiğinizde bu otuz saatlik video oynatma, yirmi yedi saatlik video izlemeye çıkmış oluyor. Yani ben bunu kullanırken mesela herhangi bir şekilde gün içinde bir şarja takmam vesaire gerekmedi. Ama şuradan pil detaylarına geldiğimde ise bunun gibi değerleri topladığımızda evet, yani telefon rahat rahat kullanılabilecek bir durumda. Siz sosyal medyada gezinirken bunun içerisinde zaten hat takılı aramalar geldiğinde vesaire sürekli bir bağlantıya sahipken sabahları akşamları CarPlay'e bağlandığında vesaire bunların hepsinde gayet iyi bir skor verebildiğini görüyoruz. Gerçekten ben on beş Pro Max'ten buna geçtiğimde ya bataryası daha az gidiyor değil, hatta on beş Pro Max artık biraz daha kullanılıp batarya ömrü de yüzde seksenlere falan düştüğü için ben bunda çok daha fazla batarya süresi yakalamaya başladım ve bu haliyle baktığımızda evet, bataryada da sorun yaşamayacağınızı söyleyelim. Yani baktığımızda ekranda gelişme var, kamerada gelişme var. Bunun yanı sıra kendi yapısında gelişme var, bataryada gelişme var. Ama burada U S B iki sıfır arayüzünü hala tutmaları da insanlar eleştirsin diye mi bırakmışlar onu da bilemiyorum. Ben bir dezavantajını gördüm mü U S B iki sıfır arayüzünün olmasının? Açıkçası görmedim. Çünkü hani fotoğraf, video aktarırken zaten yeterli süreler alıyorum. Evet, biraz beklemeniz gerekiyor ama o kadar da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Peki genel olarak topladığımızda bir de fiyatlarını da eklersek iPhone on yedi neden alınır, neden alınmalı, ne sunuyor? Bunu bir toplamak gerekirse iki yüz elli altı gigabaytı yetmiş sekiz bin lira, beş yüz on iki gigabaytı yani bendeki doksan bin liralık bir fiyata sahip. yetmiş sekiz bin lira kesinlikle ucuz bir fiyat değil. Yani kesinlikle pahalı bir telefondan bahsediyoruz. Ama baktığımızda özellikle iPhone kullananların iPhone yenilerken de iPhone tercih etme ihtimalini düşündüğümüzde iPhone on yedi serisinde evet ben hani Pro Max'i vesaire kullanmadım. Onu Eren kullanıyor. Ama ben de şu anda bir cihaz alacak olsam ve elimde işte iPhone on beş Pro Max olsa buna geçtiğinizde bir şey kaybetmemiş oluyorsunuz. Hatta kazandığınızı da hissediyorsunuz. Yani kamera daha iyi hale geliyor, batarya hale daha iyi hale geliyor. Ekran evet hani artık benzer ekranlar olsa da daha iyi bir ekran sizlere sunuyor. E bunları topladığımızda işte on altı, on beş, on dört, e, S E vesaire gibi cihazları kullananlar bence on yedi serisinde Pro, Pro Max isterlerse Air'a da tabii ki geçebilirler ama bence on yediye geçmek çok daha mantıklı. Yani kendinizi zorlayıp evet işte mavisiyle turuncusuyla masaya koyduğumda ya da fotoğraf çektiğimde kendini belli etsin diyorsan al, paran da varsa. Hay hay. Ama ha şey sorusuna da cevap vereyim. Ya ben iPhone on altı sahibiyim, on yediye geçmeye gerek var mı? Türkiye'deysen hiç gerek yok ama Avrupa'daysan yine öyle uygun fiyatlara yükseltebiliyorsan yani Pro yerine düze yükseltsen senin için de orada da karlı olacak sonuçta, ne kadar ucuz olursa olsun orada da bir fiyat farkı var. Yani genel olarak baktığımızda ben gayet memnunum. Hoşuma gitti ve öneririm de. Artık kamera dışında bence Pro'ya geçmeyi niyetlendirecek bir durum da yok çünkü ısınmıyor da. Onu da söylemiş olayım merak edenler için. Evet, sizin düşünceleriniz neler? Özellikle hem benchmark testleriyle sunduğu şeylerle hem de kendi deneyimimdeki işte on beş Pro Max kullanıcısı olarak da bunu söyleyebileceğim bir durumda deneyimlerimi aktarmış oldum. Sizlerin düşüncelerini, yorumlarını Bir diğer yandan belki benim söylemeyi atlamış olabileceğim, sizin sormak istediğiniz şeyler varsa her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarabileceğinizi unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir incelemede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.